Merhaba sevgili arkadaşlar. For Honor işte karşınızda. Oyun çıkalı 1,5 saat oldu. İndirmiştim zaten preload'la. Hemen Story Mode'a birazcık baktım ve sizin için bir ilk 10 dakika yaptım. Hop, oyuna girelim. Multiplayer ile ilgili daha sonra belki video çekebilirim ama Story modu beni ilgilendiriyor. Yani multiplayer'e hazırlık için yapılmış çakma bir mod olup olmadığından çok şüpheleniyordum. İlk izlenimlerim hiç fena değil. Baştan söyleyeyim bunu. 3 chapter'a ayrılmış durumda. İlk önce şövalyeleri, sonra vikingleri, sonra samurayları oynuyorsunuz. Şövalyelerin 3. bölümünden devam edeyim ben size göstermeye. Efendim zorluklar falan filan seçilebiliyor burada. Experience point'inizi etkiliyor. Her bölümde o bölümle ilgili veya hikayeyle ilgili bir parçacık var. Kırıp toplayabileceğiniz şeyler var.
We had the Vikings on the run.
Bunu anlatan abla da o videolardaki şey galiba.
And in the mopping up effort, we also claimed the rest of the scattered legions, bringing them under Blackstone rule.
Apollon, savaş getiren. O olması lazım veya yanlış anlamadıysam. Hep şöyle göstereyim. Bu her level atladığınızda açılacak, savaşta kullanılabilecek featleriniz, yani skill'leriniz diyebiliriz. Multiplayer'ına bugün bakamayacağız. Hem şu an serverlar nedense boş, low activity diyor. Hem de single ile birazcık ilgilenmek istiyorum. Bu arada oyunu, yani For Honor'ı en ucuza almak istiyorsanız Voidu.com'a bir uğrayın derim. 149 liradan satıyorlar. Şeyde söyleyeyim, oyunu bana sağlayan yer Voidu.com. Sponsorum da yani. Bunu da söylemeden geçemeyeyim. Eğer almak istiyorsanız link açıklamalarda aşağıda, oraya da bakın.
I had questions about the Blackstone Legion.
Blackstone Legion'la ilgili sorularım vardı. Kafamda soru işaretleri vardı.
The last of the Vikings have holed up in an outpost up ahead. One that the Iron Legion deserted.
Vikinglerden arda kalanlar karşıdaki kaledeler.
Need backup?
I can handle it.
Desteğe ihtiyacın var mı? Halledebilirim.
Careful with that ego.
O egoya bir dikkat etsen. Zıp diye ok gelecek bak. Gelmedi.
Ready?
Lead the way.
Her bölümün sonundaki tipler galiba bize katıla katıla gidiyor.
Deserters? I wanted to see for myself. Stone was Iron Legion. I trusted him.
Bu Stone bir önceki kalede savunduğumuz abiydi. Breakable'lardan mesela steel elde ettik. Bununla alet, edevat, eşya yapabiliyoruz.
Something you want to talk about?
Not yet.
Konuşmak istediğim bir şey var mı? Gördüğünüz gibi
Vikings!
Yani ne bileyim şey gibi, Rainbow Six gibi sadece eğitime yönelik bir şey yapmıyor. Bu arada şeyde Alfa'da galiba bunu bulamamıştım. İki tuşa bastığınızda böyle etrafı temizleme hareketi yapıyor. Benim canımı sıkan şu şeyler oldu. Minik askerler. O sadece engel olmak için yapılmış. Zaten tek vuruşta zıbarıyorlar. Şeyler. Azıcık gereksizler. Aha, stamina bitti demek bu. Yani çöküp kalıyorsunuz. Dodge bile edemeyebilirsiniz. Anam. Aha, çok güzel vuruyor abla ya. 4'e çıkmış bu arada karakterler. Ben her ırk için 3 karakter vardı diye hatırlıyorum. Toplamda 12 tane karakterimiz oldu. Bakın o
When lava cools, it can form a marvel, a black glass that can be sharper than the sharpest blade. High in the mountains, there is a block of obsidian that has been cut into a round table. It is there that the Blackstone Legion was first formed.
A. Bu arada alternatif bir dünyada geçiyor muhabbet. Yani duydunuz mu bilmiyorum. Lava taşından yapılmış yuvarlak bir masadan bahsetti. Black Legion'ın etrafında kuruldu. Ya yuvarlak masa şövalyeleri mitosu alınmış. Kullanılmış. Vikingler, samuraylar falan Japonya diye geçmiyor yani şeyler, ortamlar.
Doesn't look too hard.
Everywhere we go, we've abandoned our people.
Gittiğimiz yerde kendi adamlarımızı terk ettik.
What has happened to the Iron Legion?
Demir Lejyon'a ne oldu?
Wait here. I'll clear the bridge.
Burada bekle. Köprüyü temizleyeceğim. Yani şu ana kadar ben bu kadar bir hikaye beklemiyordum açıkçası.
The geyser fields of Ashfeld were where the Iron Legion officially bowed the knee to the Blackstones, and the Royals, and so many others.
Memnun bir şekilde gidiyorum.
We chose that place for its history.
Aha, yeni görev. Guard break to throw.
Get back!
Guard break throw. Gel. Off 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 off. Guard break attack. Ya, bunlar oyunun başlangıcında daha şeydeyken, menüdeyken bir tutorial var. Daha sonra single'a başlayınca bir tutorial daha, aynı tutorial'ın başka türlüsünü gösteriyor.
This time you move, I feel a threat.
Çok manalı değil. Bu arada Vikinglerin böyle geldiği nerede görülmüş abi? Longsword formasyonunda Viking nerede görülmüş? Bak bak bak, gel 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 gel. Gel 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 gel. Oha. Oh. Abi arkadaşını çağırsana, mal gibi niye gidiyorsun tek başına ya? Köprü dar diye mi?
Ne kadar fazla adam... Aa, dur dur dur. Ben seni bildim. Oy oy oy. İzninizle. Okçular hatta. Abi sizi şuraya hizalayabilir miyiz lütfen? Bak şurada çok güzel şeyler var. Abi tek başına gelilir mi buraya? Gözünü sevdiğim ya. External block. Ben lock... Ha, biriyle kilitlendiğinizde birbirinize yine de şey yapabiliyorsunuz diyor. Bloklayabiliyorsunuz. İki kişi dalmıyordu daha önce. İki kişi ilk defa dalıyorlar. Güzel. Uyuz etmişti beni. Yani uyuz olurum bir sırasını bekleyen düşmanlara ya. Aa, ama vuramıyor muyuz? Ay oraya değildi ya. Neyse seni bir alalım. Hayır. Allah. Ben gidiyordum az daha. Allah. Abi şu bir karşıma gel ya. Uğraşamayacağım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Seyirlik bir sahne yapacaktım ama şurada bir iyileşeyim. Ay bu iyileşmek değilmiş. Ha, iyileşme banner'ıymış, pardon. Tamam. Ama etrafınızdaki herkesi iyileştiriyorsunuz bununla. Aa, Stone oradan dalmış. Bu ne? Bu nasıl bir feat? Şuradan çıkamıyorum. Oğlum koca ordu var lan dışarıda.
I need to defeat their commander.
Bu mu? Bu. Abi 4 tane şey geliyor. 4'e 1.
Ræður ekki við alvöru bardaga. Til forystu!
Abi 2 çok zor ya. 2 zorken Allah'tan bekliyor öbürleri. Altla da şeyi değiştiriyoruz. Ah bak, izin bile vermiyor vurmaya ya. Şuradan geçsem falan.
Ég búta
Hiç kimsede shield yok gördüğüm kadarıyla bizim taraftan. Stamina mafiş. Aha. Tamam. O arkadaşı yaptık. Oğlum Stone bir kişiyi alamadım mı lan orada? Commander değil mi? Değilmiş. Şu kırılabilir şeylerin arkasında daima bir şey çıkıyor. Amblem parçası çıkıyor ama oyundaki en gereksiz şey de amblemler ya. Onun yerine yapılabilecek eşya parçası falan çıksa daha mantıklı. Aha Commander. Allah. Ah be. Abi stamina çok kötü. <clears throat> Aman. Buna da execution deniyor. Atlıyor muyuz aşağı? Hayır.
After you.
Bunu alalım. Şu anda iki tane feat taşıyabiliyorum yanımda. O yüzden birini bırakmanız gerekiyor.
Anam. Ağır saldırıyla bitirirseniz vuruşu şeye dönüyor. Vuruyor. Execution hareketiyle bitiriyor. Aha. Bunlar küçük değilmiş. Hı.
Quid expectas? Debemus succumbere!
O aa, Allah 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 Allah.
Recessi sumus!
Ulan bir vuramadın lan. Şuradan şuradan. Oraya değil ya. Oraya değil, aşağıya.
Vincimur!
Git. Geç geç oraya geç, evet. Bana niye vuruyorsun? Ha ben buradaymışım, pardon, kendimi kaybettim.
Stare!
Kaçma.
I want to talk to some of these deserters.
Savaştan kaçmış dayılarmış bunlar.
Once, there were 15 of us in the Blackstone Circle. 8 times one of us claimed the title of warlord.
Karataş dairesinde 15'imiz vardı.
7 times that warlord proved too weak, too noble, or too blind to lead us. I am
8 kere
the others rest now in their tomb.
birimiz liderlik için şey yaptık, ortaya attık kendimizi. 7 seferinde o lider çok zayıf veya çok onurlu çıktı.
They were members of the Iron Legion.
Demek ki geriye bu abla kalmış bir tek.
All legions share the same oaths.
Her lejyonun kendi sözleri vardı, verdikleri sözler vardı.
What had happened here?
Burada ne oldu ki? Yine ben önden gidiyorum ya.
Why have you abandoned your posts?
Neden nöbet yerlerinizi terk ettiniz?
A Blackstone dog has strayed from his pack.
Blackstone köpeklerinden biri çetesinden uzak durmuş.
Stand down! Your people need you.
Askerlerinizin size ihtiyacı var.
What's a warden doing fighting for Apollyon?
Warden ne yapıyor Apollyon için? Niye savaşıyorsun?
One of us should go home and change.
Why have you abandoned your posts?
Neden nöbet yerlerinizi terk ettiniz?
Kill them.
We were going to have to fight our way out.
Allah. Blocking and getting your, bloklama veya size darbe gelirse revenge meter doluyor.
Ostende ex! No! It's you who have done this to Ashfeld!
Ashfeld bu kıtanın ismi.
Blackstone filth! Let's dance! We're free! Not like you lot!
Biz özgürüz.
Better than this!
Abi senin elindekinden de kullanmak istiyorum ben ya.
Murderous dogs!
Katiller bize diyor bu arada.
We'll not be Apollyon's slaves!
Apollo'nun kölesi olmayacağız.
That was the day I finally met our warlord.
Warlord'umuzla işte o gün tanıştım. Koreografiler falan çok iyi ya.
Müzikler.
Apollyon.
Apollon tarafında olacağımızı hiç düşünmemiştim ben.
Gotcha, Blackstone. Do you know what kind of creature waits for its own slaughter?
Ne tür bir yaratık kendi katliamı için bekler biliyor musunuz? Koyunlar.
Sheep. Sheep.
No.
Sadece saldıran ikisini affetti. Aa, kılıcın kının olmaması ne demek ya?
Welcome to the Blackstone Legion.
Blackstone Legion'a hoş geldiniz. Bizi de böyle almışlardı.
I had my answers, but too late.
Cevaplarımı almıştım ama çok geç olmuştu. Ve bir Warden'ın yemini kolayca kırılamaz.
And the Warden's oaths are not lightly broken.
Hikaye modu ilgimi fazlasıyla celbetti. Ben buradan yürürüm aga. Güzel, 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 beğendim. Şu an multiplayer dediğim gibi boş. O yüzden girip bakamadım ama hikaye modu bitmeden sadece bir girip bakarım diye düşünüyorum. Belki hani bir video hazırlarım. Ama For Honor'ın hikaye modu iyi hazırlanmış. Hakikaten iyi hazırlanmış. Bana verdiği izlenim güzel. Bakalım multiplayer'daki performansı nasıl olacak? Evet. Evet yani şimdilik bu kadar. Hızla çıkmam ve videoyu montaja koymam gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.